Dur yolcu, bilmeden basıp geçtiğin bu toprak bir devrin battığı yerdir der Necmettin Halil Onan. Bu Çanakkale'nin simgesi, elinde bayrakla Gelibolu'ya resmetmişlerdir bu sözü, hatırlarsınız. Bunun yazarı Necmettin Halil Onan dedik arkadaşlar. Geliyorum bir diğer cepheme. Irak cephesi, İngilizlerin açmış olduğu yine Doğu Anadolu üzerinden Rusya'ya yardım götürmek amacıyla e, Osmanlı'nın hem Süveyş'teki, Süveyş'te zaten yeniliyoruz, olası bir Hindistan operasyonunu engellemek amacıyla Abadan petrolleri dediğimiz Irak petrollerine ulaşmak amacıyla açtığı bir cephedir İngilizlerin Irak cephesi. Bu cephenin sevgili canlar komutanı Süleyman Askeri Bey'dir. Süleyman Askeri Bey burada Osmancık taburu denilen bir taburla savaşır. Bu tabur Anadolu'nun en cevval gençlerinden seçilmiş bir taburdur. Bu taburla Süleyman Askeri Bey İngilizleri bir müddet durdurur burada. Sonrasında ise taburun çoğu şehit düşer. Yani bir elli yedinci alay gibidir aslında Osmancık taburu. Süleyman Askeri Bey de kendisi esir olabilecekken, esir edilmek üzereyken son kurş, kurşunu da kendisine sıkar ve ruhunu Rahman'a teslim eder. Şehit düşer, intihar ederek şehit düşer. Öyle üstüne basa basa sorayım. Çünkü Süleyman Askeri Bey dediğimiz kişi teşkilat-ı mahsusudandır. Elinde avucunda her şey buradadır onun. Her şeyi bilir devlet namının e, gizli belgelerini, devletin sırlarını öyle söyleyelim. İntihar edecektir esir düşmemek amacıyla. Sonradan bölgeye Sakallı Nurettin Paşa ve Halil Paşa komutan olarak atanır. Bu bölgede kısmi başarılar sağlanır arkadaşlar. Irak cephesinde. Özellikle Selman-ı Pak Savaşı ile Kutül Amare bölgesinde on beş bin İngiliz askerini Halil Paşa esir alır. on beş bin İngiliz askerini General Townsend'la beraber esir alan Halil Paşa'ya daha sonra Kut soyadı verilecektir. Kut Bayramı dediğimiz bayram da bin dokuz yüz elli ikiye kadar, NATO'ya girene kadar bu bayram kutlanacaktır bizde aziz canlar.
O zaman burada Süleyman Askeri Bey, Sakallı Nurettin Paşa artı e, Halil Kut Paşa gibi isimler var. Mustafa Kemal'in bu cephede olmadığını biliniz yeterli arkadaşlar. Irak cephesinde her ne kadar biz düşmanı esir alsak da Mondros mütarekesiyle e, cepheyi kapattığımız için yenik sayılmışız buradan arkadaşlar. Irak cephemizde bu. Geliyorum Hicaz ve Yemen cephesine. Bu cephe Kanal cephesindeki başarısız harekattan sonra kurulmuştu. Hatırlayın. Mutlaka bilmem gerekiyor bunu. Kanal cephesindeki başarısız harekattan dolayı bu cephe kurulacak. Sonrasında ise e, yeni Hicaz-Yemen cephesi açılacak. Ki bu cephede Arap ihaneti yaşanmıştır. Yoğun bir şekilde Arap ihaneti yaşanır. İngiliz Dışişleri McMahon ile e, Hicaz Emiri Şerif Hüseyin arasındaki bir gizli anlaşmayla Araplar da isyan eder bu cephede. Hicaz-Yemen cephesinde. E, Arap ihanetinin yoğun olarak yaşandığı cephelerden bir tanesidir dedik arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu cephede İngilizlerle savaşırken bir de Arap ihanetini görünce zaten bitecektir. İslamcılık düşüncesi tamamen yok olacaktır bu cephede aziz canlar. Bu cephe bizim en son kapanan cephemizdir. Bir kez daha söylüyorum. Hicaz-Yemen cephesi en son kapanır. Osmanlı Devleti savaştan fiili olarak otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde e, çıkar. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak neredeyse bin dokuz yüz on dokuza kadar bu cephe devam etmiş. Nasıl oluyor hocam? Çünkü Medine'yi e, düşmana bırakmak istemeyen Medine müdafisi Fahrettin Paşa karşımıza çıkar arkadaşlar. Çöl aslanı, çöl kaplanı Fahrettin Paşa gönlü rıza göstermez Medine'yi bırakmaya. Bundan dolayı da e, yüz kırk beş gün kadar denir. Geç kapanır bu cephe aziz canlar. Hatta der ki düşmana, şeye, askerine açlık kıtlık da var. Çekirge genelgesi yayınlayarak çekirge caizdir ben yedim der. Hiçbir şey olmadı. Çok da sağlıklı, çok da lezzetli diyerek çekirge yemesini, açlıktan ölmesini engellemek amacıyla çekirge yemesini emretmiştir askerine. Daha sonra bu cephe padişahın isteğiyle kapanacaktır. Bunu zaten biliyoruz. iki bin on dokuzun sınavında Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa bize soruldu arkadaşlar. Tekrardan sorulabilir mi? Bir başka özelliği sorulur. Mesela Osmanlı Devleti'ni ya da Osmanlı diyorum özür dilerim. Yeni Türk Devleti'ni e, tanıyan ilk İslam devleti Afganistan diyeceğiz ileride. Afganistan'a giden ilk elçimiz de bizim Fahrettin Paşa olacaktır canlar. Fahrettin Altay. Şey Fahrettin Altay diyorum. Fahrettin Türkkan Paşa olacak arkadaşlar. Hem e, Halil Kut Paşa hem Fahrettin Paşa Ö S Y M tarafından soruldu. iki bin on sekizin lisan, on, ön lisans sınavında Irak cephesi adıyla Halil Kut Paşa soruldu. Geçen sene bizim sınavımızda Halil Kut Paşa soruldu arkadaşlar. Halil Kut Paşa Irak cephesinde on beş bin İngiliz askerini Kutül Amare'de esir alan paşaydı. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa da Medine'yi müdafaa eden paşaydı aziz canlar. Geldim Suriye, Filistin ya da Sina cephesine. Dikkat edin. Sina cephesi diye de gelir. Bu cephede karşımıza Mustafa Kemal çıkar komutan olarak. Kanal cephesinin devamıdır. Kanal cephesinin devamının birisi Sina cephesi, yani Suriye Filistin cephesiydi. Bir diğeri de arkadaşlar e, Hicaz Yemen cephesiydi. Mustafa Kemal bu cepheyi çok iyi tanır. Çünkü ilk görev yeri de Mustafa Kemal'in Suriye'dir arkadaşlar. Kader Mustafa Kemal'i Suriye'de bir kez daha e, götürür, öyle söyleyelim. Mustafa Kemal'den önce cephede bu Alman komutan Liman von Sanders vardı. yedinci Ordu ya da Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak. Mustafa Kemal bu cepheye gönderilince ben der o Alman generalin altında çalışmam. Bunun üzerine Liman von Sanders'in yerine gelir Mustafa Kemal. Ya bana yedinci Ordu diye gelir ya da ee, nedir onun adı? Yıldırım Orduları diye karşımıza çıkar. Suriye'de, Halep'te İngilizleri durdurur. İngilizleri durdurmasına rağmen der ki burası e, tekin değil. Düşmanı yıpratabil ya da nedir durdurmamız tam manasıyla durdurmamız mümkün değil. Askeri telif etme e, geri çekilir. Adana'ya ve Suriye'ye şey Adana'ya ve Hatay'a geri çekilme emrini verir Mustafa Kemal. Bir kez daha tekrar edeyim. Suriye Filistin cephesinde Yıldırım Orduları ve yedinci Ordu Komutanı olarak görev yapan Mustafa Kemal ordunun e, dağılmaması için, ordunun telef olmaması için Adana'ya ve Hatay'a ordunun geri çekilme emrini vermiştir. Savaşın bittiğinde, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığında Mustafa Kemal bu cephede bulunmaktadır sevgili canlar. Buna lütfen dikkat edin. Hatta Mustafa Kemal'i bu cephede Falih Rıfkı Atay, eserleri çok sorulur sınavda, haberiniz olsun. Falih Rıfkı Atay'ın bir eseri. Ateş ve Güneş eseri arkadaşlar. Bu cephede Mustafa Kemal'i anlatır. Falih Rıfkı Atay'ın Ateş ve Güneş adlı eseri Suriye, Filistin'de Mustafa Kemal'i anlatır aziz canlar. Buna dikkat edin. Yani Ateş ve Güneş adlı eser milli mücadeleyi anlatmaz. En azından böyle bir yorum yaparız. Yarın bana hangisi milli mücadeleyi anlatan eserler derse araya bunu atacaktır ya da devlet anayı atacaktır. İleride onları söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal'in son savaştığı cephe dedik. O zaman Mustafa Kemal nerelerde savaştı? Bir, sırasıyla gidiyorum arkadaşlar. Önce on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak Çanakkale'de savaştı. Yarbay Mustafa Kemalken albay oldu. on altıncı Kolordu Komutanı olarak Kafkas cephesinde savaştı. Tuğgeneral olarak Muş'u, Bitlis'i geri aldı. Altın Kılıç Madalyası verildi. yedinci Ordu Komutanı, Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak Sina cephesinde, Suriye-Filistin cephesinde savaştı Mustafa Kemal arkadaşlar. Peki savaş nasıl sona erdi? Amerika'nın savaşa girmesiyle, Amerika'nın savaşa dahil olmasıyla güç dengeleri değişecek arkadaşlar. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın bitirecek Amerika. Amerika öncesinde tarafsız bir devletti. Ancak Almanların hırsı A B D'yi savaşa dahil etmiştir. Çünkü e, Almanlar Amerika'nın ticaret gemilerini, sivil gemilerini batırmaya başlayınca Amerika savaşa Wilson ilkeleriyle nedir dahil olacaktır. İngiltere çünkü Amerika'ya çok baskı yapar. Gel der, savaşa gir, bizim yanımızda gir. Amerika yalnızlık politikası, Monroe Doktrini dediğimiz yalnızlık politikasından dolayı savaşa girmiyordu. Ancak bu olay üzerine, sivil gemilerinin batırılması üzerine e, Amerika savaşa girmişti. İngiltere niye çok ister Amerika'nın savaşa girmesini? Çünkü Rusya artık savaştan çekildiği için Almanya her tarafa hakim olmuş, İtilaf devletlerinin gücü kırılmış. Amerika'nın bütün şartlarına evet diyerek A B D, şey İngiltere kabul etmiştir bunları. Nedir bunlar? Wilson ilkeleri dediğimiz ilkelerdir arkadaşlar. Wilson ilkeleri.
bin dokuz yüz on sekizin başında yayınlanan bir ilkedir bunlar. Dikkat edin. Hemen Rusya savaştan çekildi. bin dokuz yüz on yedinin e, Kasım'ı gibi, Aralığı gibi. E, bin dokuz yüz on sekizin başında da A B D savaşa girecek. Wilson der ki her ulus kendi kaderini kendisi belirleyecek. Buna self determinasyon hakkı denir arkadaşlar. Uluslar kendi kaderini belirleyecek. Yani kısaca sömürgecilik olmayacak. İkincisi, Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerde Türkler kendi devletlerine sahip olacak. Eğer azın, yoğunluk azınlıklarda ise azınlıklar da kendi devletini kurabilecekler. Bakın bu Osmanlı Devleti'ni parçalayacak bir maddedir. Öyle düşünülmüştür. Çünkü ya batıda Rumların fazla olduğu, doğuda bir Ermenilerin fazla olduğu maddeleri gündeme gelecek. Yine galip devletler yenilenlerden asla savaş tazminatı ve toprak almayacak denecektir arkadaşlar. Savaş tazminatı ve toprak almayacaksak e, Bulgaristan'ın, zayıf devletlerin hoşuna gidecek bu madde. Nasıl olsa bir kaybım olmayacak. İngiltere bunlara eyvallah demiş. Uluslararası barışı korumak amacıyla Cemiyeti Akvam adıyla bir cemiyet kurulacak der Wilson. Alsas-Lorraine'i Fransa'ya verecek. Polonya, Belçika gibi devletler kurulacak der. İçeriğine çok girmek istemiyorum. Artı Boğazların yönetimi ilk defa burada gündeme gelir. Yani Boğazlar uluslararası bir örgüt tarafından yönetilsin der. Hatırlayın, yönetimi Osmanlı'daydı. Şeye göre bin sekiz yüz kırk bir Londra'ya göre. Artık ilk defa uluslararası bir örgütün, uluslararası bir yönetimin Boğazları için söz hakkı olması gerektiğini dile getirir e, A B D Başkanı Woodrow Wilson. Artı diplomaside her şey açık olacak. Gizli anlaşmalar olmayacaktır maddesi yer alır. Bunun üzerine Osmanlı Devleti, Bulgaristan gibi devletler arkadaşlar Wilson ilkelerine dayanarak savaşı terk eder. Osmanlı şeyde, ittifak bloğunda savaştan ilk ayrılan devlet Bulgaristan'dır. Bulgaristan'la Selanik Ateşkesi, bunların hepsi ateşkes, mütareke, dikkat edin. Nihai bir barış değil. Ateşkes anlaşması hiçbir zaman e, ne olmaz? E, nihai sonuca ulaştırmaz. Asıl maksat barıştır. Barış da e, barış anlaşması öncesinde bir sükuneti sağlamadır. Öyle söyleyelim. Ateşkes şartları ağır olur genellikle. E, Selanik ateşkesiyle Bulgaristan savaştan çekilir. Almanya bağlantısı çekildiğim için Mondros ateşkesiyle Osmanlı Devleti savaştan çekilir. Villa Giusti ateşkesiyle Avusturya, Belgrad ateşkesiyle Macaristan savaştan çekilir arkadaşlar. Ve Retondes ateşkes anlaşması ile de Almanya savaştan çekilecektir. Dikkat! Retondes dediğim bir vagondur arkadaşlar. Soru geldi, onu da cevaplayalım herhalde. Savaştan ilk çekilen Japonya değil mi? Arkadaşlar lütfen soru kalıplarına dikkat ediniz. Ee, savaştan ilk çekilen Japonya'da İtilaf bloğunda demedim. İttifak bloğunda çekilen ilk devletimiz kimdir? Bulgaristan'dır. Ben bunları savaşın sonuçlarını anlatırken tane tane söyleyeceğim. Şu blokta şu, şu blokta şu diye katılanı çekileni tek tek söyleyeceğim. İtilaf bloğunda ilk çekilen Japonya, İttifak bloğunda ise ilk çekilen Bulgaristan'dır. Artı e, Retondes dedik bir vagon. Burada Almanya perişan edilir arkadaşlar. Bu vagonda e, ağır bir ateşkes anlaşması yapılır Almanlar ile. İkinci Dünya Savaşı olur. Hitler bu vagonu Fransa'nın elinden alır. Fransa'yı işgal eder İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler. Fransa ile bir anlaşma yapar. Onun da adı Retondes'tir. Ağır bir anlaşma. Vagonu alır getirir Almanlara hediye eder. Der ki ben size Birinci Dünya Savaşı'nın intikamını alma sözü vermiştim. İşte Fransa'dan aldım. Bu vagonda size hediyemdir der. Retondes vagonunu. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar yenik olunca, yenik ayrılınca daha doğrusu bu vagonun peşine düşerler canlar. Sonrasında Almanlar bu vagonu yakar. Fransa yakılmış haliyle bile bu vagonu götürür diyelim. Hem birinciye hem ikinciye sahne olmuş bir materyaldir, eserdir Retondes vagonu. Onu da anlattım. Şimdi geldik nereye? <clears throat> Birinci Dünya Savaşı'nda paylaşmakta sıkıntı çıkmamak için öncesinde gizli anlaşmalar yapılmıştır. Wilson da bu anlaşmalara karşı çıkar arkadaşlar. Hangi gizli anlaşmalar yapılır? Ee, Osmanlı'yı paylaşmaya yönelik gizli anlaşmalar. Bunlardan bir tanesi Boğazlar Anlaşması'dır. İstanbul Boğazlar Anlaşması Osmanlı Devleti'ni paylaşmaya yönelik bir gizli anlaşmadır. Ben olsam bu anlaşmayı sorarım. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında yapılır. Boğazlar çevresi Rusya'ya bırakılır. Çok mu önemli? Önemli. Niye? Çünkü Rusya'da bir savaş çıkmıştı, iç ihtilal çıkıyordu. Bolşevik ihtilali. Bu ihtilalden dolayı daha savaşın başında Rusya savaştan çekilme niyetindeydi arkadaşlar. İtilaf devletlerine dedi ki malumunuz bende bir iç savaş var. Ben savaşı terk etmek istiyorum. İngiltere ise bunun önüne, tabiri caizse Rusya'nın önüne bir boğazlar kemiği atarak onu susturdu. Dedi ki bak yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Boğazlar istiyordun, İstanbul istiyordun, al senin olsun. Yeter ki savaşa devam et. Neyle? Boğazlar Anlaşması'yla ya da İstanbul Anlaşması'yla. Rusya'nın savaşa devam etme kararı aldığı gizli anlaşmadır bu anlaşma. Sonrasında Londra Anlaşması denen bir anlaşmayla bin dokuz yüz on altı ya da bin dokuz yüz on beş Londra Anlaşması'yla İtalya saf değiştirmiştir. Kendisine Akdeniz bölgesi verilir. İtalya saf değiştirir. Sykes-Picot Anlaşması günümüzün Orta Doğusu'nun bölüşüldüğü bir anlaşmadır arkadaşlar. Hatta Sevr Anlaşması diye bir anlaşma olacak ileride. Onun temeli Çağdaş'ta bir kez daha vurgulayacağız bunu. Cetvelle çizilmiştir Sykes-Picot'ta haritalar, sınırlar. İngiltere, Fransa arasında, İtalya arasında olacaktır bu anlaşma arkadaşlar. Sykes-Picot Anlaşması'yla günümüz Orta Doğu bölüşülür. Musul hariç tamamen bölüşülmüştür. Artı e, Hicaz Emiri az önce konuştuk. Şerif Hüseyin'le bir gizli anlaşma, McMahon Anlaşması yapılır. Sykes-Picot'tan haberi olan Rusya'nın der ki bana sadece boğazları verdiniz. Tamam der. Petrograd protokolüyle sen de der Doğu Anadolu'yu Doğu Karadeniz'e al der. Rusya'ya da Doğu Anadolu verilir Petrograd protokolüyle. İtalya'nın bunlardan haberi olunca üçkağıtçılar hep kendi aralarında bile gizli anlaşma yapıyorlar. İtalya'nın bunlardan haberi olunca Saint-Jean de Maurienne Anlaşması'yla arkadaşlar Batı Anadolu yani İzmir çevresi İtalya'ya bırakılır. Bir de Balfour Deklarasyonu vardır. Dikkat edin. Balfour Deklarasyonu gizli bir anlaşma değil. Ama buraya cuk diye oturuyor. Wilson diyordu ki çoğunluk neredeyse onlar devlet kursun. İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour bir deklarasyonla Filistin'e Yahudi göçüne izin vermiştir. Burada çoğalmaları amacıyla. Amaç Filistin'de bir Yahudi devleti kurmaktır diyelim. Peki bunlar bizim gizli anlaşmalarımız. Bu gizli anlaşmaları nereden duyduk? Rusya savaştan çekilince Sarı Kitap adıyla bu gizli anlaşmaları Rusya açığa çıkarmıştır. Sarı Kitap adıyla Rusya gizli anlaşmaları açığa çıkarır arkadaşlar. Gizli anlaşmalara da Wilson ilkeleriyle e, Amerika karşı çıkmıştır. Bir kitabımız daha var. O burayla alakalı değil ama karışmasın. Arnold Toynbee'nin Toynbee ya da her neyse onun kitabı sözde Ermeni soykırımının e, dile getirildiği bir kitap. Mavi Kitap denir. Arnold Toynbee'nin Mavi Kitabı da Ermenileri anlatan. Tırnak içinde söylüyorum. Türklerin Ermenilere katliam yaptı dedikleri yalandan ibaret olan bir kitaptır bu kitap. Sarı kitapla karışmasın. Sarı kitap Rusların kitabı, mavi kitap Ermenileri destekleyen kitap mı? Yalan demiyor hocam. Ermeniler soykırımını bu kitaba dayandırıyor.
Bu kitap yılanın başı yani öyle söyleyelim. Evet, geliyorum nereye? Şimdi Osmanlı Devleti artık savaştan çekildi. Savaşı tamamen yenik olarak bitirdik arkadaşlar. Buraya kadar olan yerde bir de gizli anlaşmalarımız var bizim. Tamamen bütün gizli anlaşmalar. Onları da hatırlayalım. Ee, Osmanlı'yı paylaşılan gizli anlaşmalar nelerdi? Aklıma geldikçe söyleyeyim. Mesela Dakya projesi vardı hatırlarsanız. Balkanlarda Rusya ile Avusturya Osmanlı'yı paylaşmıştı. İstanbul'da bir Grek devleti projesi vardı. Gizli bir proje. Grek projesi Rusya tarafından yapılıyordu. Reval görüşmeleri dediğimiz görüşmeyle bin dokuz yüz sekizde dokuzda İngiltere, Rusya Osmanlı'yı paylaşıyordu. Artı Rakkonagi denen bir anlaşma vardı. Ee, Osmanlı İtalya ile Rusya arasında paylaşılmıştı. Tilsit bin sekiz yüz yedide Fransa ile Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni paylaştığı gizli anlaşma vardı. Bir sürü gizli anlaşmalar var arkadaşlar. Biz bunların hepsini sarı kitapla öğrenmişiz. Daha öncesinde zaten Tilsit'i Milsit'i bildik eyvallah da sarı kitap bunların hepsini teker teker açığa çıkarmıştır aziz canlar. Ve e, savaşı ittifak bloğu kaybeder. Birinci Dünya Savaşı biter. Niye gizli anlaşmalar yapılıyor? Osmanlı'yı paylaşmakta sıkıntı çekmemek için. Peki değişiklik var mı? Rusya savaştan çekildiği için Rusya ile yapılan anlaşmalarda sıkıntı var. Yunanistan savaşa katıldığı için Yunanistan'a bazı yerler verilmiş İtalya'dan alınarak. İtalya ile yapılan anlaşmalarda değişiklik olmuştur canlar. Geldim Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına. Birinci Dünya Savaşı'nda savaştan ilk çekilen İtilaf Devleti Japonya'dır. Savaşa son giren İtilaf Devleti Yunanistan'dır. Savaştan ilk çekilen ve son giren İttifak Devleti Bulgaristan'dır arkadaşlar. Savaşın sonuçlarına bakılacak olursa Rusya gibi, Osmanlı gibi, Alman İmparatorluğu gibi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi büyük devletler, imparatorluklar yıkılır. Onun yerine daha ulus devletler kurulur. Türkiye, Macaristan, Polonya, Suriye, Arabistan, Ürdün, Polonya, Letonya, Kırgızistan, Azerbaycan, Kazakistan gibi ya da Sovyet Rusya gibi daha ulus devletler kurulur. Ancak kurulan iki tane devlet vardır. Birisi Çekoslovakya, birisi Yugoslavya. Bunlar ulusal değildir. Bunlar çok ulusludur. Muhtemelen ileride parçalanacaktır ve parçalandı da arkadaşlar. Artı yenilginin faturası rejimlere kesilir. Yani monarşik rejimlere, tek kişinin egemen olduğu rejimlere kesildiği için cumhuriyet rejimleri güçlenir. Türkiye'de cumhuriyet, Almanya'da Nazizm, İtalya'da e, faşizm gibi rejimler ortaya çıkar. İleride çağdaşta buralardan başlayacağım. Yine sevgili arkadaşlar, ilk defa denizaltı, ilk defa tank, kimyasal silahlar kullanılır. Kimyasal silahlar kullanıldığı için önceden cepheye gidenler ölüyordu. Şimdi cephenin gerisindekiler de ölmeye başlamış. O zaman ne olacaktır? Sivil savunma örgütleri oluşturulacaktır arkadaşlar. Artı başka ne diyebiliriz bu cephede? Sınırlar e, ileride bir konferansla, Paris Barış Konferansı'yla çizilecek. Milliyetçilik esasına göre sınırlar çizilmediği için sonrasında e, yeni bir savaş ortaya çıkacaktır diyelim. Bunlar bizim Birinci Dünya Savaşı'mızın sonuçları arkadaşlar. Evet. Burada bırakmak istiyorum. Haftaya sevgili canlar, normalde kronolojik olarak gidersem otuz Ekim Mondros'u anlatmam lazım. Ee, sonrasında bir barış konferansı geliyor. Ocak bin dokuz yüz on dokuzda. Ee, ona geçmemiz lazım. Yani Paris Barış Konferansı'na. Haftaya biz kronolojiyi bozacağız. Mondros'u bırakacağız. Paris Barış Konferansı'na on dakika değinip Mondros'tan devam edeceğim. Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'nın üzerine Kurtuluş Savaşı'nı bina edeceğiz. Yani resmen Kurtuluş Savaşı tarihi başlayacak Mondros'tan itibaren. Onun için burada bırakmak istiyorum. Yarım kalsın istemiyorum. Buraya kadar olan yerde sizin bana sorularınız var mı?